Ülkemizin fiziki özellikleri. Yolculuğumuza hoş geldiniz. Hazırsanız başlayalım. Dağlar. Toros Dağları. Toroslar güneyde bulunur. Toros Dağları, Türkiye'nin Akdeniz kıyılarına paralel olarak Teke Yarımadası'ndan Suriye'ye varan, içinde birçok sıradağ da barındıran bir dağ zinciridir. Bu zincirin en yüksek noktası üç bin yedi yüz altmış yedi metrelik Kızılkaya zirvesidir. Sıradaki dağımız işte orada. Canik Dağları. Kızılırmak'tan başlayarak Yeşilırmak ve Kelkit Çayı ile Karadeniz arasından Melet Irmağı'na kadar uzanır. Deniz seviyesinden en yüksek noktası iki bin yüz seksen bir metredir. Bir sonraki dağ tam karşınızda. Ağrı Dağı. Ülkemizde yüksekliğin en fazla olan yer beş bin yüz otuz yedi metre ile Ağrı Dağı'dır. Ağrı Dağı'nın zirvesi yaz kış karlarla kaplıdır. Yolculuğumuzun dağları bitti. Sırada yüksekliği en fazla olan iller. Ardahan. Doğal güzelliklere sahip olan Ardahan'ın yüksekliği bin sekiz yüz altmış metredir. Hızlıca diğer durağımıza gidelim. Kars. Genellikle yüksek platolar ve dağlık alanlardan oluşan Kars, deniz seviyesinden bin yedi yüz elli metre yüksektedir. Sıradaki durak Iğdır. Kemerleri bağlayın. Iğdır. Genellikle düz arazilerden oluşur ve deniz seviyesinden yüksekliği sekiz yüz altmış beş metredir. Yüksek yerleri de gezdiysek sırada bazı ova ve platolarımız. Konya Ovası. Konya Ovası İç Anadolu bölgesinin orta ve güney kesiminde yer alıp büyük bölümü Konya ili içinde yer alan çanak biçimli ovadır. Ovanın kuzey, kuzeybatı tarafında Bozdağ ile Obruk Platosu bulunmaktadır. Ayrıca Cihanbeyli Platosu da buradadır. Yolculuk tüm hızıyla devam ederken sıradaki durağımız tam karşınızda. Amik Ovası. Hatay ili sınırlarında olan ova, Türkiye'nin en verimli ovalarındandır. Topraklarının verimli olmasının sebebi dağlardan ırmaklar aracılığıyla inen alüvyon yayılmalarıdır. Ova ve platolar bitti. Sırada göl ve akarsular. Salda Gölü. Burdur'da bulunur ve Türkiye'nin Maldivleri olarak adlandırılır. Hazırlanın çünkü yeni durağımız Sapanca Gölü. Sapanca Gölü, Sakarya ile Kocaeli sınırlarında bulunur ve doğa turizmi için popülerdir. Kemerleri bağlayın. Sırada Abant Gölü. Abant Gölü. Bolu'da yer alan bu göl doğal güzelliğiyle ünlüdür.
Sıradaki durağımız Tuz Gölü. Tuz Gölü, Türkiye'nin ikinci büyük gölüdür. Konya, Aksaray ve Ankara illeri arasında yer alır ve yüksek tuz oranı ile bilinir. Hazırlanın çünkü yeni durağımız Kızılırmak. Sivas'ın İmranlı ilçesindeki Kızıldağ'dan doğar. Bir süre geniş vadiler arasında bulduğu yolu izleyerek batıya doğru akar. Samsun'un Bafra ilçesinde denize döküleceği Karadeniz ile buluşur. Kızılırmak geçtiği her yere canlılık katar, göl ve sazlıklar oluşturur. Bafra Ovası'nın verimliliğini artırır. Uzungöl. Trabzon'da bulunan bu göl yeşil unsurlarıyla ünlüdür. Çıldır Gölü'ne hazır olun. Ardahan ve Kars sınırlarında yer alan bu göl kış aylarında buzla kaplanır. Kemerleri bağlayın. Van Gölü, Türkiye'nin en büyük gölüdür. Volkanik bir göldür. Çok sayıda koyu bulunan Van Gölü'nün yüz ölçümü üç bin yedi yüz on üç kilometre karedir. Van Gölü hem tatlı su hem de deniz ekosistemlerinden farklı bir ekosistemdir. Suları tuzlu ve sodalıdır. Yolculuğumuz burada sona ermiştir. Bize katıldığınız için teşekkür ederiz.